Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çarpma işlemi yapacağız. Böyle bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa yapacağız. Bu birerli, ikişerliye geçeriz. Hadi başlayalım. Buradan kalemliğimden kalemimi alayım. Hadi başlayalım. 2 kere 4 8. 6 kere 4, bakalım 6 kere 4 24. 4. 1 kere 4 4 yazalım. Bir de size bir şey göstereceğim bir boş kağıtta. Bir neyi çarparsanız o sayıyı elde edersiniz. 4 kere 4 16. 16. 7 kere 4 7 ya da 4 kere 7 de olabilir. 28. 28. 4 kere 9 4 kere 9 36. 6. Bu arada sizinle beraber öğrenmiş oluyoruz. Aa, biz yukarıdaki sayı şeyi okumadık. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde verilmeyen çarpmaları yazalım. Ay, çarpımları yazalım. Biz de yazıyoruz zaten. Şöyle. Şuradan devam ediyoruz. 3 kere 4 12. 4 kere 3 12. Ya mesela yerleri değişse de olur. Öyle bir çarpma işleminde o kural var. Mesela diyelim 4 buraya geçsin. 5 buraya geçsin. 4 kere 5. 4 kere 5 20. 5 kere 4 20. Yani öyle bir şey var. Az önce elime boş kağıt alacağım. Şu yapmayı yapmayalım. Şey alalım. Elimize bir kağıt alalım. Oradan yapalım. 8 kere 4. 8 kere 4 32. 32. Şimdi yanıma boş kağıdımı alayım. Kapatayım burayı. Elime boş kağıdımı alıyorum. Yani yanıma boş kağıdımı alıyorum. Şimdi bu boş kağıdıma bir şey yazacağım. Mesela 10 ile çarpma, 9 ile çarpma işlemi. Durun, çarpma tablomu önüme alayım. Mesela diyelim. Siz 9'larda zorlanıyorsunuz. Aslında mesela diyelim şunları bir hepimiz biliriz. Şunları zaten şurada ne yazıyor? 2, 3, 4 ve 5'erli ezberlemek zorunluluğu, diğerleri ise şimdilik ise isteğe bağlıdır diyor. Ama bunları zaten ezberlemişsindir ikinci sınıftan ya da şimdi.
Bunları hepsini ezberledikten sonra 9'lara geldik. 9'larda zorlanmayın. Sadece 9 kere 9 81. O var farklı olarak. O yüzden hiçbirinde zorlanmanıza gerek yok. Mesela birleri vermemiş. Birler çünkü kolay. Çünkü birle neyi çarparsanız, birle neyi çarparsanız onu elde edersiniz. Mesela ben bir kere 2'den başlamak istedim. 2. 1 kere 3 eşittir 3. 1 kere 4 eşittir 4. Bu binlerde, 2000'lerde nasıl giderse. Mesela diyelim ki böyle bir sayı verdiler size. Hiç zor zannetmeyin. 9 kere 1. Mesela 1 kere 9 eşittir aynı. 9, 9 yerleri değişse de hiç cevapları değişmez. Mesela burada diyelim. Mesela şunu yapalım. 3 kere 4 12. Burada da 3 kere 4, ay gösteremedim. Göstereyim. Mesela 3 kere 4 12. Burada da 3 kere 4 12. Yani yerleri de değişse 4 kere de olur, 3 kere de olur. Diğerleri de değişse cevapları değişmez. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.